Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün zalimden yardım istenir mi isimli bir konu var. Bu da ihtilaflı bir konu. Çünkü bu konu hakkında biriyle tartışmıştım. Ondan sonra da baş edemeyince engelledi. Klasik yöntemini yaptı. Bu konuyla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi öncelikle İslam toplumunun oluşum sürecindeki muhtemel batıl araçları, yöntemleri, usul ve üslupları reddetmek, egemen münkir ve müşrik otoritelere la demek kadar önemlidir. Putlara tanzimde bulunma ameli Allah'ın dinini hayata hakim kılma niyetine şahitlik edemez. Hak bir hedefe götüren vesileler de hak olmalıdır. Aksi halde meşru maksadın zıttıyla tokat yenilir. Kulu hakka vasıl edecek vesileler hak değilse batılın köleleri çoğalıyor demektir. Rabbimiz uyarmıştır. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve ona yaklaşmaya vesile arayın. Onun yolunda cihat edin. Böylece umulur ki felaha erersiniz. Maide suresi 35. ayet. Evet, hakka giden yollar mahlukatın nefesleri adedince çoktur. Mühim olan Cenab-ı Hakk'ın rızasına ulaştıracak bu vesilelerin farkına varıp onlardan layıkıyla istifade edebilecek uyanık bir gönüle sahip olmaktır. Hak, davada batıl yolları kullanmak, ehli batıla katılmaktır. Batıl yolla hakkı savunmak, necis suyla abdest almaktan farksızdır. Bilerek ve inanarak Allah'ın hükmüne ve hakimiyetine muhalif olan vesilelere edinmek, iman-ı billah'ın belirlediği hududu ihlal etmektir. Evet. Çünkü hakkın batıla ihtiyacı yoktur. Şayet ehli hak, batıl vesilelere ihtiyaç hissediyorsa, bu ehli hakkın hakkı bilmediğindendir. Hak ve hakikattan gafil yaşamak, batıla sevdalanmanın garantisidir. Şunu bilelim ki, Allah dostlarının hayat ölçüsü bir nefes bile haktan gafil kalmama hassasiyetidir. Çünkü haktan gafil olmak günahların asli sebebidir. Günah ruhun yüküdür. Ruhlarına yüklenen günah gayrimeşru yolların hamallığına başlatır insanı. Meşru bir hedefe varmak için hak batıl ayrımı yapmaksızın her türlü yolu meşru görmek ortak cahiliye kültüründendir. Bu kültürün günümüzdeki ismi demokratik kültürdür. Demokratik kültür çok ilahlı olma kültürüdür. Bu kültürün Müslümanlarla alakası yoktur. Bu kültür acıkınca putlarını yiyenlerin kültürüdür. Dolayısıyla demokratik kültürün önümüze koyduğu yöntemlerle Allah'ın dinine hizmet etmeye kalkışmak, abdestsiz namaz kılmak gibi olup abesle iştigaldir diyebiliriz.
Batıl vesile insanı Allah'a kulluk etmekten uzaklaştırır. Batıl vesile, batıla bağlılığın garantisidir. Hakkı ikame etmenin ibadet olduğunu bilenler, hak vesilelerden başka vesile edinmez. Müslüman bir insan bir hakka ulaşmak istiyorsa, o hakka ulaşmak istikametinde kullanacağı vasıtanın üzerinde mutlaka şer'an, dinen caizdir veya meşrudur mührünü taşıması lazımdır. Meşkuk ve şüpheli bir maslahat için peşinen bir haram işlenemez. Şayet işlenirse tuğyan olur. Mesela günümüzde İslam'a hizmet yolunda Müslümanların güçlenmek isteyen basın kuruluşlarının, ki bunu iddia ettiklerini varsayıyoruz, faiz reklamlarını yapmaları tamamen tuğyan cümlesindendir. Tuğyan, akan su selinin üzerindeki köpük gibidir. Tuğyanın sönmesi an meselesidir. Tuğyan atmosferinde kalan oluşumların isimleri İslami olsa da İslami sayılmaz ve de istikballeri olmaz. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَاءَ ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. <clears throat> Zulmedenlere meyletmeyin. Öyle yaparsanız size nar dokunur. Sizin için Allah da veli de olmaz. Şayet edinirseniz sonra yardımda göremezsiniz. Hud Suresi 113. ayet. Evet, işte eğer bu şekilde davranan insanlar varsa bilsinler ki inkar etseler de bu buna gidiyor. Mail beklemek, yardım talepte bulunmak yavaş yavaş onlara mail halini oluşturuyor. Sen farkında olsan da oluşturuyor, olmasan da oluşturuyor. Şurası muhakkak ki belli. Haramlar belli biliyorsunuz. Helaller de belli. Bu ikisi arasında şüpheli olanlar var. İnsanlardan çoğu bunları bilmiyor. Elbette. Bu durumda kim şüpheli şeylerden kaçınırsa dinini de ırzını da tebri etmiş olur. Kim de bu şeylere düşerse harama düşmüş olur. Tıpkı kuruluğun etrafında sürüsünü otlatan çoban gibi ki her an kuruluğa düşebilecek durumdadır. Haberiniz olsun, her melekin bir kuruluğu vardır. Allah'ın kuruluğu da haramlarıdır. Haberiniz olsun, cesette bir et parçası vardır ki eğer o sağlıklı olursa cesedin tamamı sağlıklı olur. Eğer o bozulursa da cesedin tamamı bozulur. Haberiniz olsun, bu et parçası kalptir, diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari rivayet ediyor. İman'da geçiyor. Müslim Müsakat'ta geçiyor. <coughs> Ebu Davud'da geçiyor. Tirmizi'de geçiyor. Nesai'de geçiyor sevgili. Bir de İbn Hacer'de geçiyor arkadaşlar. Evet, mekruh şeylerden de kaçınmanın Ehemmiyetini belirtme sadedinde de diyoruz ki, şurası açıktır ki mekruhu çok işleyen kişide yasak şeyleri yapma hususunda bir cüret hasıl olur. Veya haram olmayan yasağı işleme alışkanlığı onu aynı cinsteki haram olan veya bir şüphe bulunan yasağı işlemeye sevk eder. Bu ise yasaklanan şeyi yapan kimsenin kalpteki veya vera nurunun eksikliği sebebiyle kalbinin kararmasını hasıl eden bir durumdur. Bu hal onu kolayca harama atar. Kendisi iradi olarak haramı seçmemiş olsa da bu böyledir. Nitekim Buhari'nin sadedinde olduğumuz hadisin büyük bölümünde kaydettiği bir başka ve içinde aleyhissalatü vesselam diyor ki, kim günah şüphesi sezinlediği bir şeyi terk ederse o haramlığı apaçık olan şeyi daha çok terk edici olmuştur. Kim şüphelendiği şeyi yapmada cüretkar olursa haramlığı açık olan şeye düşmesi yakındır. Son olarak Bakara suresinin 168. ayetinde hatırlatalım. Şeytanın peşine düşmeyin. Zira şeytan sizin için apaçık bir düşmandır.